Evet, bugün ilk teravih namazı kılınacak, ilk sahura kalkılacak, ilk oruç günü olacak. Ee, bu durumda tabii İstanbul ibadethanelerinde müthiş hazırlık yapıldı. Hem hijyen açısından hem de mahyalar, işte bir takım yani gelenekselleşmiş artık Ramazan'a atfedilmiş bazı hazırlıklar, onlar da yerine getiriliyor. Bu arada vatandaşların hijyenik ortamda ibadetlerini yapabilmesi için belediye ekipleri bütün camilerde titizlikle çalışma yürüttü.
Ramazana sayılı günler kaldı. İbadethanelerde hazırlıklar başladı. on bir ayın sultanı Ramazan'da camileri süsleyen dört yüz elli yıllık Osmanlı geleneği mahyalar İstanbul'daki camilere asılmaya başladı. İlk mahya Eyüp Sultan Camisi'nin minarelerine ve İstanbul'un yeni sembollerinden biri olarak kabul edilen Taksim Camisi'ne asıldı. Çok sayıda yerli ve yabancı turistin ziyaret ettiği Eyüp Sultan Camisi ve çevresinde belediye ekipleri temizlik yaptı. Ramazan hazırlıkları kapsamında cami gül suyuyla temizlendi. Kartal Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerde ilçede bulunan camilerin avlularını, ibadet alanlarını, lavabolarını ve toplu kullanım alanlarını temizledi. Fatih Belediyesi Ayasofya-i Kebir Camii Şerif'inde Ramazan ayı öncesinde temizlik çalışması yaptı. Caminin içi gül suyuyla yıkandı. Ayrıca ekipler cami avlusu ve çevresini de sıcak suyla temizledi.